Maymun bak. Seni keseceğiz bugün. Bugün seni yiyeceğiz. Gidiyoruz. Tamam mı? Allah. Dur şöyle koyayım. Bismillah. Kaçma. Bismillah. Alıyoruz. Bismillah. Ayaklarından tutun kaçıyor. Allah. Hümme salli ala. Dur maymun bir şey mi diyeceğim? Ha ne diyeceğim? Bir şey diyeceksen söyle.
Abi beni kesmeyin, sana bir şey göstereceğim.
Tamam kesmeyiz ama göstereceksin.
Tamamdır abi.
Tamam maymun. Seni kesmiyorum. Gidiyoruz. Bana ne göstereceğim? Diyorum. Evet maymun beni bir yere götürüyor bak. Maymun buradan gidiyor. Ama bak beni hep bak o götür. Şu an ben bunu... Aha! Maymun! Senin yaptığın gerçek mi? Bu da değil mi? Her yer kart. Maymun. Para var mı burada? Var benim. Kim? Gidiyoruz. <gasps> Ama geçersiz. Tamam benim işime yarar maymun. Tamamdır abi. İyi maymun yine seni keseceğim. Hadi gidiyoruz. Maymun gidiyoruz. Bıyıp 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 bıyıp. Alona labi. Cari. Evet. Maymunu kesiyoruz. Bismillah. Onu gösterdim. Dur. Bekle. Eyvah maymunu keserken galiba kartlar geliyor. Fış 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 fış. Galiba maymundan kart çıktı. Abi maymundan kart çıktı. Kafayı yiyeceğim. Fış. Ah ben neredeyim? Bana yardım edin. Maymun ölmüş. Maymun ölmüş. Ölmüş. Ben tanımıyorum. Evet maymun kestik. Galiba yere düştük en son. Beynim bayıldı. Evet şimdi maymuna kartlar çıktı. Dur gösterelim. Arkadaşlar maymuna kart çıktı. Ben de inanamıyorum. Bu kartları ben alayım. Maymunun evinden aldım. Evet gidiyoruz. Dur çekim alamıyorum. O kısa bir videoydu. Ben neyse gidiyorum. Evet bu kadar kartımız var.
Maymun aldık, gidiyoruz. Evet. Evet, burası yine kart cenneti. Atıyoruz. Arkadaşlar video çok da güzeldi. Beni çok da iyi ilgilendiriyordu. Böyle videolar için gelsiniz isteyiz. Bye. Bye. Aa, ne oluyor? Aa, ben neredeyim? Maymun burada. Geliyorum maymun. Seni kim yaptı böyle? Senden kartlar düşmüş. Ah. Du, du, du. Du, du. Aa!